Survivor'dan tanıdığımız Aleyna Kalaycıoğlu sosyal medyada yaptığı bir etkinlikte sorulan sorulara cevap verdi. Sorulan bir soru yine Survivor'dan tanıdığımız Yiğit Poyraz'ın yeni sevgilisi Erbil'e benzetildiği hakkında ne düşündüğüydü. Aleyna bu soruya gülerek bilmiyorum, görmedim cevabını verdi. Erbil ise Insta hesabından bu benzetilmeye gönderme yaptı. Benzettiğiniz kimseye benzemiyorum. Aleyna Kalaycıoğlu da bu göndermeye sessiz kalmadı ve kendisi de benzemez kimse sana bölüm bilmem kaç diye bir ile yan profilini paylaşarak benzerliklerini ortaya koydu. Sorulan diğer bir soru Ayşe ile görüşüp görüşmeyeceği hakkındaydı. Aleyna bu soru için de yarışmada yaşanan orada kaldı, eskisi gibi kızgınlığım kalmadı yok diye cevap verdi. Sinan Akçıl ile imam nikahı kıydınız mı sorusuna Aleyna bende hiç öyle bir tip var mı diye gülerek cevap verdi. Ayrıca Aleyna Kalaycıoğlu Ocak ayında yeni bir şarkı yayınlayacağını ve konserlerine devam edeceğini açıkladı.